İncel nedir? Kimler incel olarak tanımlanır? İncel, istem dışı bekar, involuntarily celibate teriminin kısaltmasıdır ve genellikle romantik veya cinsel bir ilişki yaşamayı arzulayıp bu arzusunu gerçekleştiremeyen kişileri tanımlamak için kullanılır. İncel kavramı son yıllarda internet ortamında giderek daha fazla tartışılan bir konu haline gelmiştir. İlk olarak bir destek ve dayanışma platformu olarak ortaya çıkan incel kavramı zamanla farklı toplumsal dinamiklerin etkisiyle olumsuz bir anlama bürünmüştür. Özellikle incel topluluğu içinde bazı bireylerin kadın düşmanlığı, öfke, nefret söylemi gibi davranışlar sergilemesi nedeniyle kavram toplumsal ve psikolojik yönleriyle dikkat çekmektedir. İncel kavramının kökeni. İncel kavramı ilk olarak bin dokuz yüz doksanlı yılların başında bir kadın tarafından kurulan bir internet forumunda kullanıldı. Detaylar köyden haber nokta com'da.